Merhaba dostlar. İçerikten ziyade bir bug olayı geleceğe dair oyun bize küçük küçük sürprizler yapıyor ama sadece şu an savaşçı okçuda var bu olay. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni yüzükler. Çünkü Doğu Cennetlerin Efendisi mevcut. Bir tanesi Fatih'in üstünde şöyle bir şey. Diğeri de bellevü'nün üzerinde. Herhalde bellevue dizilimi çok kötü bir dizilim olduğunu oyun fark etti. Yüzüklerle kurtarmaya çalışıyor gibi bir durum mu var acaba diyeceğim. Sadece savaşçı okçuda gözüküyor bu yüzükler ama üzerine tıkladığımız zaman bunu porsuk yüzü olarak gösteriyor. Bazen yıkım habercisi olarak gösteriyor. Şu an porsuk olarak gösteriyor. Daha önceden de yıkım habercisi olarak gösteriyordu bunu. Doğu Cennetlerin Efendisi'nin orijinal tamam. Bu ne? Bunu da porsuk yüzü olarak gösteriyor. Yeni yüzükler geliyorsa umarım yüzük sıfırlama da gelir. Yüzük sıfırlama da gelmediği sürece bunu getirmek harbiden oyuncuyu çok yoracaktır. Yapılır mı? Meta'da kalmak isteyenler yapar. Ama yani sistem, yani o yüzük sıfırlama gelmezse sistem namına yapılmaz, alınmaz, edilmez, oyuna yüklenilir. Şimdiden yüklenmeye başlayabilirsiniz bu görselleri kullanarak. Oyuna yeni yüzükler mi geliyor? Yüzük sıfırlama gelecek mi? Gelmeyecekse amacınız ne? Biz oyunun iyileşmesini istiyoruz ama siz habire bizi tavuk gibi yolmaya çalışıyorsunuz gibisi ki durum öyle. Gerçekten öyle. Bence bu duruma tepki verilmesi gerekiyor. Bu kadar da olmaz. Daha hiçbir şey iyileştirmeden, hiçbir şey yapılmadan, net bir şekilde yapılmadan bu tarz şeylerin gelmesi gerçekten hiç hoş değil. Düşüncelerim bu şekilde, hiç hoş değil. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın dostlar.